Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bir bayram sabahı. Görüyorsunuz bu bayram kimsecikler yok. Herkes çalışıyor bu bayramda. Lütfü çalışıyor, Cihan gececi, Hakan çalışıyor, Dünürler çalışıyor, abimler Türkiye'de, annemler Türkiye'de. Yani bu bayramda böyle kimse yok evimde. Ama Gül gelecek, arkadaşım Gül. O benim kızım sayılır. Oğlunu alıp gelecek. Beraber kahvaltı edeceğiz. Dedim gel beraber kahvaltı edelim. O öğleden sonra gidecekmiş annesiyle. Bu süper oldu. Hiç yoktan yalnız değilim. İlkay var ama İlkay'ın bugün çok işi var. Tatilden geldik. 2 gündür kız işlerini yapamadı. Benim evde uğraştılar. Dedim sen önce işini yap. Sonra Hakan gelince hep beraber bana gelirsiniz dedim. Ama önce Altay'ı bana getirecek. Ama torunum var yanımda bayramda. Bu da güzel bir şey. Şimdi annemleri arayacağım tabii ki. İlk saat sabah 7.30 burada. Annemleri arayayım. İlk öncelik annemlerin telefonu şöyle elime aldım. Kıyafetimi giyindim de saçımı yaptım. <laughs> Makyaj falan yapmadım daha. Evimin gülü gelmiş. Gel. Babaannenin elini öptün mü sen? Bayram bugün. Bir gel. Gelsene bir göstereyim seni. Gel. Top oynayacağım diyor. Terasa çıkıyor. İnanmıyorum. Kahvaltı hazırlamaya başladım. Burada biber közlüyorum. Şöyle kırmızı biber. Bunu biraz yoğurtlayacağım. Böylece burada semillerim. Airfryer'ımı buraya çıkartıyorum böyle lazım olacağı zaman. Biberin yoğurdunu yani sosunu <laughs> böyle yoğurt yapıyorum. Ve içine bu işte creme fraiche, saure sahne bundan atıyorum, karıştırıyorum. O zaman daha güzel oluyor. Şöyle bir kaşık da bundan. Aman zaten kalmamış, bunun içi bitmiş. Neyse 1,5 kaşık oldu. Şöyle ikisini yoğurtla ikisini karıştırıyorum. Bununla yani yapacağım. Üzerine de kırmızı biber, işte tereyağı koyacağım. Şöyle. Ben çok seviyorum közlenmiş kırmızı biberi. Kahvaltıda da seviyorum. Neyse bu da hazır. Ne oldu Altay'ım? Altay'ım. Domatesleri mozzarella yapacağım. Ama ayrı şöyle bir şeye de koyacağım. Kaba. Olur ya, mozzarellalı sevmeyen olur. Yanına salatalık. Koltukta keyif yapıyor çocuk. Ne yapıyorsun çocuğum? İniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor koltuktan. Biz ne pişiriyoruz? Yumurta. Ya evet. Altay'la ikimiz yumurta pişiriyoruz değil mi kuzum? Evet.
Gül bana ev hediyesiyle gelmiş bugün bayramda. Böyle bir etajer arkadaşlar. Bunlar taştan olan var ya bu etajereler, onlardan siyah. Böyle yanında bir de altına bardaklık oluyor ya, bardağın altına koyulan, onlardan var yanında. Çok çok güzel, mutfağıma çok güzel uyacak. Ben diyorum ki şuradaki köşeye mi koysam şöyle buraya, yani güzel yakışır. Altay'ıma da oyuncak getirmiş. Böyle top buradan aşağı böyle yuvarlanıyor. Onu da sevindirdi bugün. Altay öğlen uykusuna yattı. Ben de evimi biraz topladım. Misafir gidince böyle Altay kalkar şimdik ve annesi gelir zannedersem. Hakan işten gelince buraya gelirler. Ben de ondan sonra Elmas ablama gideceğim. Onun yanına. Bugün başka da gidecek yerim yok. Yok, bugün bayramda yok. Miley'in arkasında dolanıyor. İnanmıyorum. Miley hazırlanıyor. Gidecek şimdik. Neler götürüyor? Haşlı ales, tamam. Buraya da bakın böyle yoğurt koydum. Müsli koydum üzerine. Şu yoğurttan koydum. Bundan hazırla dedi. Altay'a kendi müslisinden yaptım. Böyle yedirdim. Bu bizimki my müsli. Bu havada diyor en iyisi bu oluyor diyor. Dün ne götürmüştü? Ekmek mi götürmüştü? Sıcakta iyi olmuyor dedi. Bu halam diyor herkese.
Er sagt sie auch Allah.
Hala demeye çalışıyor. Çocuk hala diyordu, baştan unuttu.
Ben kimim? Ma kim? Wer bin ich?
Hala de. Hala. Hala. Ocağımın koruması da tamam. Süper oldu. Ben kaç santim aldım? 80'lik aldım. Benim ocağım kaçtı? Yalan söylemiyorum. 70. Altay bir dur. 76 mı 75 mi yalan söylemiyorum. Ne oldu? Emin'le saklambaç mı oynuyorsunuz? Ah, nereden mi? Yakala Emin'i, yürü. Yürü fırla. Ne? Ha öyle saklanıyormuş. Aa, evet. Koş Emin'in arkasından yürü. Altay. Altay babaannenin elini bir öp.
Altay hadi babaannenin elini öp.
Öp bakayım. Annesi gelince öpüyor bak. Annesi yok ya öpmüyor. Para vereyim mi? Para istiyor mu? Ha? Koş. Bak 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 bak. Gel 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 gel. Hadi al. Al.
Alalım mı anneciğim?
Hadi al, anne alsın. Hadi gel. Gel bak al. Al bakayım.
Ay.
Aa istemiyor. Sana hiçbir şey yok.
Başka çocuklar ne yapıyorsa onu istiyor.
Tamam? Hiçbir şey yok. Burada da İlkay'ın doğum günü hediyesi var. Benim doğum günü hediyelerim böyle küçük oluyor arkadaşlar.
Altay.
Küçük. Bakın kameraya eğiliyoruz böyle.
Haben wir Geschenk.
Küçük, küçük ama değerli.
Evet.
Bayram?
Evet, ben öyle demiştim. Özel günlerinde altın. Şimdi eşyayı alacağız, alacağız. Bir sürü eşyası var.
Aynen.
Hiç yoktan bunları yatırım.
Bu kendime, evet.
Ay kendime, Allah kamera gidiyor.
Altay.
Altay. İyi hadi.
Voll, danke. Ay Allah.
Babacım bayram mübarek olsun. Öp. Öp bayram mübarek olsun oğlum. Altı öp. Hadi güzel öp oğlum.
Temin tuttuydu.
Ha, bravo.
<laughs> Allah Allah. Ben şimdi Elmas ablama bayramlaşmaya geldim arkadaşlar. Bunun adı neymiş Elmas abla?
Tuzlama.
Tuzlama. Karadenizliler bilir bunu diyorsun.
Evet, evet. Kesme.
Kestane. Kestane tuzlu. Bunu tuzladın, fırına mı sürdün?
Evet. Hayır, suda haşladım. Aha.
Suda haşladım böyle.
Evet.
Kestin, tuzlama.
Evet.
Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Kestane hastası olan ben bunu sevmedim. Sevemedim. Kusura bakmayın. <laughs> Elmas abla bayılıyor. Dedim Karadenizliler, seyircilerim neredesiniz? Muhakkak bunu biliyorsunuzdur yani.
%100 bilirler ya, bilmezler.
Bilirler değil mi? Filyoslu Elmas abla.
Hisarönü.
Yani bu yok. Ben niye bunu sende ilk defa yiyorum?
Evlat. Ben ne bileyim ya evladım, bizim dağımız vardı.
40 senedir senin evinde büyüyen ben. Burada da bakın Elmas ablamın meşhur burma tatlısı yıllardır.
Ha. <laughs>
Evet, önceden ikimiz yapardık biz bu tatlıları.
Evet, evet.
Şimdi maalesef bir türlü nasip olmuyor.
Evet. Lahmacunları
Ay Elmas abla yapmamız lazım bir daha. Bir beraber olup bizim evde lahmacun yapalım ikimiz.
yapalım. Memnuniyetle, hakikaten doğru söyledin.
Bayram gezmemi yaptım. Eve geldim. Trendyol siparişlerim gelmiş bugün. Bakın böyle ikili takım. Eteği böyle yukarı çektiğiniz zaman yani burası görünmüyor da böyle bu şey bölgeniz böyle eteğin üzerine geçiyor. Şöyle görünüyor mu? 15 euro. 15 euroya alt üstü böyle güzel giyiniyorsunuz yani mesela. Öbürkü gelen ürünlerimi de göstereyim. Öbürkü demişim. Öbürkü. Diğer. Diğer denmesi lazım değil mi? Diğer ürünleri denmesi lazımmış. Kameranın yerini değiştirdim. Burada olmadı. Olmadı. Burada daha mı iyi? Böyle bir top. Top. Güzel. Bakın 5 euro. Arkadaşlar 5 euro. Bu normal 15-20 eurodan aşağı olmuyor dışarıda. Hele şu pantolonlar var ya. Şu pantolonlara ben bayılıyorum. Şu bol pantolonlar böyle üfül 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 böyle yaz için. Bunlara bayılıyorum. 9 euro. 9 euroya aldım. Şimdi Trendyol'da bir de hafta sonları daha çok böyle sale oluyor. Mesela bazı şeyler %30, kasada %30 daha indirim oluyor. Sonra kodları oluyor. Derken böyle uyguna geliyor. Bakın bu da böyle bir top. Bu yakası böyle bayağı böyle kapalı. Ben bu renklere bayılıyorum şu kameraya. Evet, şu renklere bayılıyorum ben arkadaşlar ya. Çok seviyorum bu yeşil renklerini. Çok da güzel oluyor. Aslında giyip göstermesi daha güzeldi. Şimdi benim salona büyük selfie aynam gelecek. Selfie ayna. O zaman inşallah böyle giyerim de gösteririm. Şu da böyle bakın bir elbise. Ne güzel. Ben bu kamerayı ne yapsam ya?
Şöyle bakın. Bize uzun bir elbise böyle yeşil böyle bakın. Çok çok güzel bence, değil mi? Bu elbise kaç paraydı? 15 miydi? 18 miydi? Böyle kemeri de var yanında. Çok güzel bence. Yeter. Evet. Selfie aynamı nereye takacağım? Göstereyim size. Selfie aynamın yerini de göstereyim. Şu karton da şuradan gitmedi. Salonda böyle yürüdüğünüz zaman burada bakın şurada kocaman böyle bir duvar var. Buraya böyle bir selfie aynası koymayı düşünüyorum. Burası böyle tekrar oturma odasına yürünüyor buradan. Şimdi burayı güzel düzenlediğim zaman tabii ki bura böyle arka planda olmaz da. Tabii bunlar kalktıktan sonra buraya böyle bir selfie aynası bence çok güzel gider. Arka planda güzel düzenleyince yani öyle düşünüyorum. Bir de şu var, düşünmek başka, uygulamak başka. Neyse. Şimdi bu ışık, bakalım ben montaj yaparken göreceğim nasıl olacak. Nasıl, çok mu sarı, iyi mi, kötü mü? Vallahi Miley de bugün dedi ki anne bu nasıl ışık böyle? Bu nasıl ışık, sarı? Ya ama aslında böyle sarı ışıklar alınıyor evlere ki böyle hani atmosferi böyle güzel olsun. Beyaz ışık olduğu zaman hani rahatsız olunuyor. Bize de beyaz ışık lazım aksine böyle kameralar için. Ama onlar da normal lamba almak istemedim şimdilik. Dekoratif olsun dedim. Ama olsun, güzel. Benim hoşuma gidiyor şimdilik. Bakalım. Dediğim gibi montaj yaparken de ışık nasıl geliyor göreceğim. Bu bayramda da Miley'im maalesef göremediniz. Pek yok. Çünkü Miley'im musikalleri var okulda. Senede bir kere oluyor. Kaç aylardır ona hazırlanıyorlar. Pazartesiden perşembeye kadar gösterileri. Hep akşam kaçtan? Yalan söylemeyeyim, 5'ten 8'e kadar mı ne gösterileri var. Tabii erken gidiyorlar, hazırlanıyorlar, tekrar prova yapıyorlar derken çok yoruldu. Çok yoruldu. Önden önce de provaları vardı. Bugün de boştu, bayram diye boş verdiler. Yazık uyudu. 12'ye kadar uyumuş. Çok yorgun. Anne çok yorgunum dedi. Dedim kızım aman yat. Zaten kimse yok. Kimse gelmedi doğru dürüst. Artık hafta sonu tekrar bir böyle bir toparlaşırız, toplaşırız ailecek. O zaman bir bayram yaparız artık. Başka çaresi yok. Ne yapacaksın? Bu defa böyle denk geldi. Miley'im nasıl geçti?
Ja?
Gel bakayım bir, gel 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 buraya gel.
Ja.
Bakayım be. Bugün kim yaptı makyajını?
Ich selber, immer noch.
Kendin mi yaptın? Bir bakayım.
Aber schon halt weg.
Evet, böyle makyaj yapmaları lazımmış. Böyle belirgin makyaj olması lazımmış sahnede oldukları için, değil mi?
Absolut Durst.
Çok mu susadın? Suyun yetmedi mi?
Oh mein Gott, ja, yok. Oh mein Gott, warte. Ah!
Miley şu soğuk suları içmeyin kızım. O soğuk suları içtikçe hasta olacaksınız ha.
Olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz.
Benim boğazım ağrıyor ha ben soğuk su içince.
Ja, du bist nicht gewohnt. Sen şey değilsin.
Genç değilim diyecektin değil mi?
Nein, alışık değilsin.
Ne diyecek? Alışık değilim. İyi hadi neyse.
Bugün hiç bayram gibi olmadı sana değil mi?
Nein.
Cumartesi ama tamam. Cumartesi Lütfü dayıngil gelecek belki. O zaman bayram olur. Ama güzel yapmışsın kız makyajını. Çok hoşuma gitti. Benim makyajımı da yapar mısın bundan sonra, düğün makyajımı? Oo, saçlar da güzel. Bayramımız mübarek olsun diye bari. Hadi bir bayram kutlayalım.
Bayramımız mübarek olsun.
Ama bitkin halde Miley. Bitkin halde kuzum mahvoldu ya.
Morgen. Letzter Tag, ich muss Vollgas geben. Alle schauen zu, Junge.
Ya yarın ben de geliyorum.
Das ist so peinlich.
Yarın ben de geliyorum. Abingil geliyor. Yarın son gün. Biz final günü gideceğiz dedik. Öyle ayarladık değil mi Miley? Şu buzdolabında ne var ben anlamıyorum. Ha.
Oh, Spaghetti.
İkide bir...
Oh, darauf habe ich gerade so Lust.
Ama şeyi yok, sosu bitmiş. Ne yapacağız? Bak.
Das hat gerade meine Laune von 100 auf 0 gebracht.
100'den sıfıra indirdim.
Ja.
Aşağıdakilerde spagetti şey domates sosu var istersen. Kelerde ama. Ketçapla yesen de. <laughs>
Hayır.
Ne yapayım?
Oh, hepsi salça.
Yok kızım yok. Kızıma hemen şu sostan yapacağım. Şöyle spagetti için. 250 mililitre. Bu 200 olması lazım bardaklar. Şöyle. Tamamdır. Hemen ocağa. Evet. Ben bu ocağa... <laughs> Şimdi havalandırması bu Bora ocağının şu ortada havalandırması var ya arkadaşlar, bakın. Ben pek bu ortadan havalandırmalı hani havası çeken ocaklardan tarafı değildim. Ama cidden güzel çekiyor. Cidden güzel çekiyor. En küçük ayarda bile güzel çekiyor. Şimdi hala ben böyle bir çekmeceleri böyle <laughs> karıştırıyorum. Her defasında arkadaşlar ya. Hala öğrenemedik. Kızım bak bu iyiliğimi unutma değil mi?
Danke.
Danke. Annesinin gülü o. Gül bahçesi annesinin gül bahçesi. Gül. Şöyle.
Ich freue mich voll, dass ihr morgen zuschaut.
Ya yarın böyle
Çok heyecanlanıyorum, aber so, also ich werde voll aufgeregt.
heyecanlanıyor. Biz seyretmeye gelince heyecanlanıyormuş arkadaşlar.
Evet.
Başkaları ederken niye heyecanlanmıyor?
Çünkü onları görmüyorum. <laughs> Ben insanları görmüyorum.
Bizi nasıl?
Ich sehe nicht, wie sie mich anschauen.
Beni nasıl göreceksin yarın?
Weil ich Brille anziehe.
Yarın gözlük takacaksın. İyi, gözlük takınca da ondan sonra düşür gözlüğü.
Evet. Nein, valla çok sitzen yapıyor.
Takma kızım.
Çok iyi sitzen yapıyor.
Ya iyi hadi o zaman.
Also şimdi bir tane bizim dans grupta, also in unserer Tanzgruppe bir tane en küçük var.
Ha. Hı hı.
Also gibt es eine ganz kleine, die geht sechste Klasse.
Küçük kız. He. 6. sınıfa gidiyor.
Evet. Şimdi bir tane dans var, also es war ein Tanz in der Reihe.
He. He. Aha. Bir tane dans vardı. He sırada.
Evet.
He.
Sonra çıktık biz şeye dans ettik.
He.
Sonra bakıyoruz küçük şey yok.
Kız yok.
Evet, kız yok. Sonra geliyoruz kız şeyin üstüne also bevor sie auf die Bühne gegangen ist, böyle iğnenin üstüne şey bastı.
Ha. İğnenin üzerine basmış.
Evet. Sonra hemen Sanitäter'e gitti.
He.
Onlar yaptı, sonra perfekte Momente geldi.
Tam zamanında yetişti.
Alle, wo wir so waren, ist sie auch reingegangen. Ist sie reingekommen, sie so.
Yazık. Ayağını iğne basmış.
Evet.
Berra'nın selamı vardı sana bugün. Ben Elmas teyze'ye gittim.
Echt?
Berra oradaydı. Ay, çok tatlı Berra.
Oh.
Kızım ne yapıyorsun?
So schön warm. Çok güzel sıcak.
Elini ısıtıyor Allah'ım, elini ısıtıyor.
Baksana.
Dur.
Anne bu ne?
Ne?
Vom Geschenk aber.
Şöyle. O ne öyle?
Vom Geschenk.
Kağıttan olmuş. Neyse hadi spagettiyi çıkar buzdolabından, yürü tabak getir. Ben burada böyle karıştırayım sen. Tabak getir, tabak. Kaç dakika kaynayacak lan bu? Tamam bitmiş. Ben de amma kaynattım sanki şey kemik kaynatıyorum. Evet, ocağımızı kapatalım. Mile tabak verir misin kızım? Tabak. Elinde telefonla dolaşıyor. <laughs> Ben büyük diyorum, her defasında hep aynı. Bak arkada büyük yemek tabağı var. Heh. Gördün mü? Ha, aferin kızıma be. Bildi, becerdi, becerdi, en sonunda becerebildik. Arkadaşlar. Şöyle. Çoktandır böyle mutfak muhabbeti yapmıyorduk ha. Eskiden böyle mutfak muhabbeti yapardım. He?
Evet.
Benimle mi konuşuyor?
Nein.
Allah kimle konuşuyorsa. Şöyle ben de döktüm. Önce bunu şu mikrovelede bir ısıtalım. Miley afiyet olsun.
Danke. Ah, ellerine sağlık.
Afiyet olsun kuzum. Dayanamadım. Elbiseyi giydim arkadaşlar. Kamerayı nereye koyacağım şaşırdım. Buraya tripod koymam lazım. Artık mecbur. O kadar güzel bir elbise ki üfül üfül böyle uzun da aşağıya kadar böyle ayaklarıma kadar. Şurasını problem değil. Buraya böyle iğneyle kapatılır ama çok güzel bir elbise. Ben size linkini yorumlara bırakayım arkadaşlar. Çok tatlı. Zaten Trendyol'un kodları sayfalarında var. Oradaki sayfadaki kodlardan kullanın. Yeni sipariş verenler için veya önceden sipariş vermiş olanlar için yani kodlar var. Çok güzel, çok sevdim. Miley neye benzedim dedin?
Tropical Island.
Tropical Island'e benzemiş.
So als würde es im Dschungel gehen.
Çünkü güzel değil mi? Ya niye bu kız böyle? Ay benim çok hoşuma gitti valla, ben bayıldım. Ben çok seviyorum böyle üfül üfül uzun elbiseleri böyle rahat rahat yazın. Çok güzel oluyor. Şimdi öbürküleri de giyeyim. Başlamışken giyeyim arkadaşlar. Pantolonu bu. Görünüyor mu? Allah'ım evet. Bakın üfül üfül. Şimdi bu renk uyumu biraz olmadı tabii ama ben siz görün diye bunu giydim pantolonun üzerine. Bu da yeni gösterdiğim. Şu pantolon. Aa, şu pantolon çok şahane. Vallahi bildiğiniz gibi güzel değil. Çok sevdim bu pantolonu ben. Böyle. Bunun başka renkleri de var zannedersem, ben başka renklerini de almam lazım. Cidden yazın birebir oluyor böyle pantolonlar. Bu top. Bu da güzel. Ya bu da diğer top. Bu da çok güzel. Bunu da çok çok beğendim. Bunda başka renkleri var. Cidden yani çok güzel de oturdu. Güzel. Evet, gördünüz mü?
Hayır.
Bundan neye benzedim Miley?
Businesswoman.
Business. Ben business woman'im zaten.
Woman.
Woman.
Woman misin?
I'm woman. I'm woman. <laughs> Sapıttık artık. İkimiz de sapıttık. <gasps> Güzel oldu mu Miley? Beğendin mi? Ha Miley?
Evet.
Allah, Miley'in de fikrini söylemesi çok çok önemli de o telefonuna bakıyor. Telefonuna bakarak bana böyle diyor. Evet çok güzel çok güzel diyor ama <laughs> neyse güzel, ben de beğendim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Bayram videom. İnşallah ikinci bir bayram videosu gelecek sizler için misafirim gelince. Bir dahaki videomda buluşalım diyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve videoma bir beğeni. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.